Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dirt rally iki sıfırdayız ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aralık bayağı bir uzun oldu. İlk video ile ikinci arasında. Ee, kusura bakmayın o yüzden. İkinci videoda yine arabamız haşat halde duruyor. Buradan tamir etmeyi denedim ama bakımını otomatik edecek zaten diyor bana. Arabam bu halde. İsveç'te yarışacağız kariyer modunda. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Direkt başlayalım. <laughs> Tamir etmişler.
Flat six right fifty, three left tightens.
Oynadığım en zor yarış oyunu şu ana kadar. Kamera nerede?
Five, four, three, two, one, go.
Ancak içeriden kullanabiliyorum bunu.
Six right, fifty. Three left tightens.
Yolda kalınmayı becerebilirsek bence zevk alabiliriz.
Into six right. Opens, into three left.
Bismillah, daha bir viraj be.
Into four right. Opens fifty. Flat crest, fifty.
Hocam gemi biraz sola çekiyor.
Four left tightens.
Araba yemin ederim sola doğru çekiyor.
Into three right, extra long, opens of a junction.
Okey, el freni daha sık kullanmam lazım.
Into three left of a crest, into five right, and four left of a dip, opens of a crest, forty, four left, forty,
Ben onun yerine freni kullandığım için biraz dışarıdan gideyim. Abi çok güzel grafikleriyle vesaire ama
five right, tightens three, extra long, forty,
abi de konuşuyor bana, yol gösteriyor da yolda kalamıyorum ki ben.
three left, opens extra long, tightens, into three right long,
Şuna bak. Ha gayret. İkinciyim lan.
into six left of a crest, opens long, thirty,
Bence iyi gidiyorum. Vallahi ikinciyim.
three left of a crest, sixty, three right, very long of a crest, forty,
Bunu bir ara bizim ekiptekilerle denedik. Tolga, Ali. Acayip eğlendik ya.
six left of a crest, thirty,
Tabii rally'si değil, rallycross'u oynanabiliyor sadece.
keep middle of a crest, jump, into six right, and three left long,
Online'da. Bayağı eğlendik yani, gül gül. Onlar yolda kalmakta birazcık zorluk çekti.
into three right tightens,
<laughs> Tamam. Aynen böyle.
fifty of a crest,
Easy'yiz önce.
into three left tightens,
Bakayım. Ya her şey duruyor arabanın.
into turn three right, tightens two,
Nasıl birinciyim lan?
into five left, one hundred over bumps, four left, very long, tightens,
O kadar kayıyor ki. Ha, en iyisi içeriden kullanabiliyorum.
and tight four right, and keep left over thirty, four right, keep in of a crest, thirty, three right of a crest, opens very long, tightens,
No, no. Karlarla bir oldum.
Into three left.
Kurban olayım. Aha yan yattı araba.
Very long, opens, middle of a crest, fifty.
Toparlayayım şu arabayı bir.
Six right of a jump maybe, thirty. Early five left of a crest, and six right, into caution, six left, tightens three.
Hadi bakalım. Çok hızlanmayalım. Hızlı koşan atın düşermiş yani. Öyle bir laf vardır.
Into dip three right, fifty. Keep right of a crest, forty. Three left tightens. Into four right of a dip long. Into six left, very long of a crest, seventy. Dip, into caution, four left, tightens of a crest. Into six right, thirty.
Zıplama var diyor. Aha şurası.
Six left of a crest, jump, opens, eighty of a bumps, four left, very long, into three right tightens, forty.
Hadi be, iyi gidiyordum, iyi gidiyordum. Aman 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 aman.
Early six left, opens of a crest long, sixty.
No no no. Fren denen bir şey var. Bassana Ali.
Keep right of a crest into four left tightens, into four right, long, opens, middle of a crest, caution thirty, two right long tightens,
Aman aman aman. O kadar stres yapıyorum ki şu oyunu oynarken.
opens fifty, crest, into six left long, tightens two long, thirty, six right, thirty, of a finish, five left to stop.
Tamam, el freniyle öyle Forza gibi olmuyormuş. Aa, bitiyor lan. Az kaldı. Arabayı da yıkmadık.
Well done.
Helal be. Nerede duruyoruz? Hakemin yanında. Hocam merhaba. Bence araba sağlam durumda. Değiştiremiyorum şu an kamerayı ama. Bakayım. Sağıma. Varım.
That should be enough for a stage win.
Arabamız sapasağlam. Yani tam değil ama olsun. En azından kaput yerinde, farlar var. Oha, adamı saliseyle geçmişim. sıfır nokta sekiz saniye. Daha doğrusu otuz altıncı bu ne? Event Standings. He. Diğer araçlar bana tabii olmuş zamanı. Olsun. Sonuncu değiliz. Olsun. Sıkıntı yok. Oyunu daha öğreniyorum. İsveç bitti şimdi karlı. Karlı yollarda çok sıkıntı olmuyor böyle. Kar seni yavaşlatıyor çarpınca. Ee, sağa sola böyle virajı alamadığımda tekrardan İsveç yapacağım. Bu sefer tersine mi yapacağım? Hava bulutlu diyor da karlı kardeşim, bulutlu olsun olacak. beş kilometre. Benim aynı yerde. Hep. Adam gece
Starts fifty, six right long of a crest, tightens.
hiç hoş değil.
Good luck.
Klas lider üç, üç saat diyecektim. Dakika beş saniyede yapmış.
Five, four, three, Two, one,
Hazır mısın Muharrem? Düzgün söyle bana.
fifty. Six right long of a crest, tightens. Keep right of a seventy, over bumps. Six left, extra, extra long, over jumps, bumps, seventy.
O daha net gözüküyor lan.
Six right. Into six left, opens extra, extra long, over bumps, keep in.
Valla farlarla daha net gözüküyor. Gündüze nazaran. No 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 no. Orada yol var kocaman.
Into six right of a jump. Into six left of a bump, tightens of a crest, sixty.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bumps, caution forty.
Alt takım gitti. Geçelim.
Three right tightens, one hundred.
Haritadan bakabilirsiniz. Kırmızı nokta benim. Gri ise şey, rakibim.
Six left, seventy over crest. Six right, tightens four over crest, and three left long.
Gaza basmıyor. Okey, bastı.
Into three right, opens one hundred.
Düşüyorum adama.
Flat left of a crest, fifty. Three left, tightens.
Onu.
Into six right, very long, tightens four, thirty, turn five right. Into five left, extra long, two hundred.
Orada bir an sola döneceğiz zannettim, yemin ederim. Bir frene <laughs> bastım.
Keep middle of a big jump, one hundred.
Harita belli değil ki, adam söylüyor bana.
Six right long, into six left long, tightens, to keep middle of a jump.
Zıpla. Hoppa. Easy easy. Tut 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 tut. Yolda tut. Yolda tut kendini. Güzel.
Into six left long, tightens, into six right long, opens middle of a crest, thirty.
Aman yarabbim.
Three left, three right long, into six left, fifty,
Oy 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 oy. Oy oy oy. İlk kazamızı yaptık.
turn four right, opens, seventy, four right of a jump, sixty, five left of a crest, one hundred,
Farın birine bir şey oldu galiba. Net göstermiyor. Aa. Hocam kolay gelsin. Oha, bu nasıl bir geri vitesti lan? Çıkabilirim bence. Aynen far. <laughs> Sadece sağ far var.
early five left of a crest, and six right of a jump maybe, eighty, six right, eighty, six right into six left long, to keep right of a sixty, turn three left past junction, sixty, six right of a jump, opens forty, keep middle of a crest, into six right, eighty, six left of a crest long,
on iki saniye fark yedim. Alışacağım arkadaşlar, alışacağım. Sanki böyle daha iyi kullandım.
to keep right of a one fifty, keep left of a crest, eighty, left long of a crest, one hundred.
Allah kahretsin ya. Söylediğim her şeyde kötü olmak zorunda mıyım ya?
Over finish, four left to stop. Well done.
Hocam merhaba. İkinci mi bitirdim? İkinci bitirdim galiba.
Stage finished. Well done.
üç dakika on bir saniye. Zor. Bayağı zor. Arabayı yine aşağı ettik, Allah kahretsin. on birinci olmuşum. İyi. İyi. yirmi altıya yirmi ikinciye yükseldim. Bu git gel mi? Ben rally'de o kadar cahilim ki. Event finished. İsveç'te yirmi ikinci oldum. İyi sıralama bence. Benim için iyi sıralama. Arabanın haline bak. Bana C R verdi. Engine mapping falan bu ne? Continue desem. Start event diyor. Bakayım. Bu galiba şey yapacak. Aracınızı. Aha. Ha. Sağ üstteki C R'yi ben şey diye egzozu bunların hepsini o bayağı para veriyor ya. Hepsini değiştir, hepsini değiştir. Yeni far tak, önümüzü göremiyoruz. altmış beş K yapıştır. Parası neyse öde. Hiç sıkıntı değil. Bakayım start event dedim. Scotland. Tamam, bir tane daha event yapayım arkadaşlar. İkinci bölüm e, arasında çok fark olduğu için bu harita ne böyle? Buraya nasıl gideceğim ben? Okey. Yarış daha yapayım. Biraz uzun video olacak ama olsun. Ee, en azından rally'e doymuş olursunuz. Şimdi e, videonun sonunda da söylerim. İhtimalle şimdi de biraz bahsedeyim. Alışması zor. Ama klavyeden çok iyi oynayanlar gördüm. Ben gerçekten çok kötü oynuyorum. Tamamen eğlencesine oynuyorum. Ama oyun o kadar zevkli, o kadar gerçekçi ki hani bir direksiyonunuz, bir gamepad'iniz falan varsa kesinlikle denemenizi istiyorum. Ee, Steam'de birazcık pahalı galiba şu aralar. Ee, indirim olmadığı için ama bayağı iyi.
Starts six left, opens extra long.
sekiz dakika.
Good luck.
sekiz dakika peki. Varem yanında mısın? Yanında.
Five, four, three, two, one, go.
Yedek lastik var, ne olur olmaz.
Six left, opens extra long, caution slow in turn, one right uphill. Opens, four right, very long, tightens three, extra long, keep in, tightens of a small crest.
Sağ viraj var. Araba durmuyor ki. Allah beni kahretmesin.
Kayıyor. Çamurda kayıyor.
Into three left, tightens, and keep right.
Güzel kayıyor.
Into three left, very long, tightens, and four right, very long, tightens, ditch outside. Into four left, forty.
Allah.
Slowing three right, and turn square right, don't cut. Into six left long, one hundred and thirty.
Gitme gitme gitme. Güzel.
Five left over bumps, seventy.
Biraz da böyle kullanalım bakalım.
Four right long, opens of a crest past junction, and tightens keep in, fifty. Short five left, open sixty, over double crest,
Ay. Daha yeni tamir ettirdik diyecektim ki. <laughs> Dışarıdan kesinlikle kullanamıyorum ben. Yani araç böyle geç dönüyormuş gibi hissediyorum.
and six left long of a dip, slowing forty, five left, tightens three,
Buradan en azından hissedebiliyorum az çok.
one hundred. Deceptive, four left long of a crest, tightens, fifty, five right tightens, into five left, caution tightens,
Gitme gitme gitme. Gitme ağaca gitme. Güzel.
to narrow short three right, and six left, very long, tightens three long, forty, one right long, don't cut, rocks inside, thirty,
Oy oy oy. Oraya taş mı konulur be abi?
left of a crest, fifty, short two right of a crest, rock outside, sixty, keep left of a small crest into three left of a dip, ninety, three left long, don't cut, rocks inside, eighty, over bumpy crests, short six left, into six right, tightens four of a crest, very long,
Daha o kadar çok yol var ki. Hadi bakalım kolay gelsin. Neredeyim ben? Çok tersine gidiyorsun. Yol arkada. Hocam nasıl asılı kaldım ben? Bakayım. Hadi bakalım. Ben bu videoda da haşat edeceğiz arabayı belli ki.
into six right, tightens four of a crest, very long, fifty, short four left past junction, keep right of a jump, into six right, into late five left of a crest, don't cut, then keep right of a jump, seventy, slowing four right of a crest, tightens sudden three left, don't cut, very long rocks inside,
Kar iyiydi ya. Vallahi kar iyiydi. Aha gitti. Kaput gitti. Allah. Hiç hoş değil ama bu. Sen Forza'da o kadar istediğin gibi oyna. Gel buraya.
deceptive three right, tightens of a crest, into three left, into four right, four left past junction, into slow three right, very long, ditch outside,
O, o kadar sık kullanmam lazım ki şu el frenini.
then slowing four right, into,
Hadi bakalım. Hocam lafını kestim. Sen devam et söyleme.
into turn sudden square left, fifty, open hairpin right, don't cut, rocks inside, into four left tightens,
<laughs> Başarabiliriz. Ulan tam da güzel dönüyorum diyecektim.
And six right, into five left of a crest, very long, into caution two right, and three left, tightens two, two right, very long, don't cut, rocks inside, and three left of a crest, sixty downhill, three left long, into six right, extra long, caution tightens three, and four left long, opens and tightens,
Umarım bu yarışın sonuna kadar dayanabilirim. Ecel telleri döktüm bile şimdiden. Aha. Ya Allah kahretmesin. Hala gidiyor lan.
into four right, to keep right of a junction,
Peugeot sağlammış.
into three left, into slowing, caution, five right long, tightens two, one, extra long,
Bak, oraya sola döneceğiz zannettim. Adamı dinlesem ya ben.
and three left long, tightens, opens over small crest, sixty, two right, opens long,
Alışacağız alışacağız.
and two left long, opens, six left, and long crest and sudden four left, and three right, slow in eighty, four left long, forty,
Ya, ama bir kere çıktı. Allah ne bir sağlam açmış lan bu. Aracım tüti.
turn early one left, tightens, ninety, keep middle of a crest,
Araç acaba... Haydi bakalım. <laughs> Araç acaba sağlam kalacak mı soruyorsun sonuna kadar?
and stay middle of a sixty, to keep middle of a jump, sixty, five left, tightens three, extra long, seventy, small crest, into three right tightens, seventy, early four right of a crest, one hundred and ten downhill, slowing three right long, tightens past junction, don't cut, and five left long, tightens keep in of a crest,
Çıkma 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 dışarı. Bir şekilde düz geldim.
into short five right, stay middle over one hundred and ninety, slow in six left and logs into six right, forty, caution three left tightens, keep in, into short six right, four left, six right, sixty, three left, keep in long, forty, three right long, opens, keep right over eighty, six left over bumps, into flat right, seventy, keep middle of jump, sixty, caution, four left, slow in sixty, two right, tightens one, very long, tightens don't cut,
Çıkma çıkma çıkma. Güzel güzel. Bitirebiliriz bence. Ama bu ağaç yıkılması lazım bu ağacın.
front right puncher,
Yetkililer. Ne demek pançer?
and keep middle of a small crest into fast three left,
Ne demek pançer? Allah. Bakayım. Yok patlak matlak değil ya.
fifty, three right long, tightens keep in,
Ha, patlak valla.
into four left long, and four right, opens and Tightens past junction.
Lastik patladı hocam. Sağ ön mü? Arabanın haline bak. <laughs> Kapı yok. Muharrem yerinde kal. Muharrem kapın yok.
forty. Caution deceptive. Three right tightens of a crest and one left. Very long. Keep in. Into five right.
Gider gider. Peugeot hala gider.
seventy. Six right of a long crest tightens. one hundred past logs. Six left, extra, extra long of a crest.
Biraz sağa çekiyor Muharrem.
one hundred and thirty. Keep middle of a jump.
E, patladı.
To flat right of a bump.
Patladı <laughs> hocam. Yok ben, ben galiba devam edemeyeceğim.
eighty past lay-by.
Ben galiba devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle sağ çekiyorum.
Left, sixty.
Yeter artık. İlk defa bir videomda pes edeceğim yarışta. Olmuyor. Abi çok zor o oyun.
We have an engine issue.
Yok artık. Motorda arıza var diyor. Bence, bence normal. Bence gideriz. Bak gidiyor hala. Oh. <laughs> Neyse.
Four right.
Evet arkadaşlar, bu videoluk beni affedin. Çok zor. Hani bir kere hata yaptım mı zaten sıçtı.
fifty.
Araç gitti. Ya, aracı da zaten askıda bıraktım burada. Allah beni kahretmiyor. Evet arkadaşlar, aracım şu an devrilirken size veda ediyorum. Dikkat edin kendinize. Dirt Rally isteyenler varsa çeşitli olarak hala da, e, getirmeye çalışırım videoları.
fifty. Six left.
Tamamen eğlencesine. Gerçekten çok kötü oynuyorum. E, tamamen kanala çeşitli olsun. Hep Forza devam etmeyelim. Farklı oyunlarda bakalım.
fifty.
E, eğlenelim. Biliyorsunuz ki ben sadece klavyeden oynuyorum. O yüzden bazı oyunlar zor olabiliyor.
Keep middle of a bump jump.
E, onun yanında bu hafta Formula birde tekrardan gelecek ikinci bölümü.
sixty.
Böyle böyle devam edeceğiz. Evet.
Caution, six right long, tighten short two.
Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere.